Dungeons and Dragons'a sonradan eklenmiş olan Artificer, yani Türkçe olarak çok karşılamasa da zanaatkar, yarı büyü kullanıcısıdır. Yetenekleri bilim temelli olan Artificer'ın ilk seviyesinde büyü tamircilik adı altında ses kaydedebilir ya da ışık yaydırtabilirsiniz. Ek olarak aletleriniz yanınızda olduğunda büyü yapabilmektesinizdir. İkinci seviyeden itibaren ileriki seviyelerde artacak şekilde olan eşya büyüleme yani infüzyonlama özelliğine erişirsiniz. İnfüzyon listesinde bir sürü birbirinden farklı eşya büyüleme özelliği vardır. Üçüncü seviyede 4 tane infüzyon bilip aynı anda iki farklı eşyayı infüzyonlayabilmektesiniz. Dayanıklılık odaklı bir Artificer hazırlıyorum. Bu yüzden seçeceğim ilk infüzyon zırh sınıfına ekleme yapan gelişmiş savunmadır. Seçeceğim bir diğer infüzyon minyon hizmetkardır. Bu sayede her işinizde size yardımcı olacak küçük bir robota sahip olursunuz. Son iki infüzyon bilgisi için ise büyülü eşya taklidi seçiyorum. Bu infüzyon size birbirinden farklı büyülü eşyayı üretebilmenizi sağlar. Uzun iplerden sınırsız çantaya kadar bu listeden istediğinizi seçebilirsiniz. Fakat her biri için bu infüzyonu ekstradan almanız gerekmektedir. Üçüncü seviyede ise alt sınıf olarak zırhçı alt sınıfını seçiyorum. Bu alt sınıf ile giydiğiniz zırhın güç gereksinimini yok sayabilirsiniz ve siz istemediğiniz sürece zırhı kimse çıkartamayacak hale gelir. Bunun yanında zırhınız seçtiğiniz iki modelden birine dönüşür. Bu modeller Gardiyan ve Casus'tur. Bu bölümdeki karakter için Gardiyan'ı seçiyorum. Gardiyan zırh modelinde elinizde tuttuğunuz silah basit silah sayılır ve hasar zarına ek olarak 1d8 ses hasarı verirsiniz. Bunun yanında vurduğunuz kişi sizin dışınızda birine saldırmaya çalışırsa dezavantaj alır. Bir diğer özellik sayesinde ise bonus aksiyonunuz ile seviyeniz kadar geçici sağlık puanı kazanabilirsiniz. Artificer'lar büyülerini ve özelliklerini zanaatkar eşyaları ile yaparlar. Bu yüzden yanınızda hep bir tane bulundurmanız gerekir. Fakat 3. seviyeden itibaren istediğiniz bir zanaatkar aletini üretebilir hale gelmektesiniz. Şimdi sırada büyüler var. Büyülerden ilk baz büyümüz düşmana fazladan hasar verip onu itmemizi sağlayan gürleyen bıçaktır. Uzak menzilde de işe yarayabilmek için ise ateş oku büyüsünü seçiyorum. Büyü haneleriniz ile de hasar verebilmeniz için ise mancınık büyüsünü seçiyorum. Bir bölgedeki düşmanların size yaklaşmasını zorlaştırmak için ise tuzak büyüsünü alıyorum. Bazı durumlarda kullanabilmeniz için ise kendini gizleye alıyorum. İşlev oluşturması için ise etrafta bulunduğunuz büyülü nesnelerin işlevini öğrenmek için tanımlama büyüsünü alıyorum. Karakteri bilim ile büyüyü birleştiren bir robot yani Warforged olarak düşünmekteyim. Bu yüzden ırk olarak Warforged seçiyorum. Bu sayede vücudumuz daha dayanıklı olacaktır. Arka plan için ise araştırmacı arka planını seçiyorum. Bu sayede arka plandan araştırma ve farkındalık, sınıftan ise arkana ve tarih becerilerine yeterlilik kazanıyoruz. Karakterin yetenek skorları ise şu şekildedir. Artificer sınıfı da bu şekildeydi. Sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.